Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedil emin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Femen arafallâhe, kim hakkıyla Allah'ı bilir. Sağura ledeyhi kullu şey, her şey onun yanında ne olur? Küçük görülür. Çünkü eğer Allah size yardım ederse hiçbir güç sizi ne yapamaz? Yenemez. Fela galibe lekum. İn yansurkumullah fela galibe lekum. Eğer Allah size yardım ederse hiç kim, hiç güç, hiçbir güç. Onun için hakkıyla Allah'a inananlar ve iman edenler gözlerinde başka hiçbir şey görünmez. Hepsi küçüktür, basittir. Dünyanın en büyük nimeti eline geçse basittir. En büyük makamı eline geçse basittir. Dünyanın en büyük musibeti de aynı zamanda onun başına gelse basittir. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Bu kadar. Her ikisine karşı da. Nimete karşı da inna lillahi ve inna ileyhi raciundur. Nikmete karşı da inna lillahi ve inna ileyhi raciundur. Biz bunu sadece şeyde zannedersik, ölülerimizde zannederiz. Hayır. İ- İsabet edilen ne varsa o isabetin karşılığında inna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'tan geldik ve Allah'a dönüyoruz. Mal O'nundur. Bana verilen bu nimet de O'nundur. Benim başıma gelen bu nikmet. Nikmetten maksat yani azap, zorluk, sıkıntı, hastalık. Evet. Ne dedik? فَمَنْ عَرَفَ اللّٰهَ صَغُرَ لَدَيْهِ كُلُّ شَيْءٍ وَمَنْ أَحَبَّ اللّٰهَ hâne aleyhi kullu şeyin. Kim Allah'ı severse her şey onun yanında basit olur. Her şey, çünkü Allah seviyor. Allah da onun sevgisini herkesin kalbine koyar. Onun saygısını herkesin kalbine koyar. Onun muhabbetini herkesin kalbine koyar. Ve böylece Allah onun işini kolaylaştırır. Hane aleyhi. Evet. Kullu şey. Her şey Allah ona kolaylaştırır. Yeter ki Allah'ı sevsin. Allah'ın yolunda olsun. وَمَنْ وَحَّدَ اللّٰهِ لَمْ يُشْرِكْ بِهِ شَيْئًا. Kim hakikaten Allah'ı birlemek, teklemek, sadece onun ilah olduğunu ifade etmek istiyorsa o zaman hiçbir şey ona şirk koşmasın. Yani şirk-i hafi dediğimiz riya yapmasın, kibir etmesin, haset etmesin.
Bunlar hepsi şirke götürücü etkenlerdir. Riya, kibir, haset, heva, istek, servet, makam, şöhret, şehvet. Allah muhafaza. Yani, yani Allah'ı unutturan ne varsa, Allah'ı unutturan. Namaz vakti geliyor, ona serveti Allah'a unutturuyor, namazı kılmıyor. Şöhreti Allah'a unutturuyor. Haramları mubah görüyor. Şöhret uğruna haramları mubah görüyor. Uygun görüyor yani. İlah ediniyor. Neuzubillah. Bu ne? Şirk-i hafi dediğimiz. Yani gizli şirk. Biz ona müşrik diyemeyiz. Kafir diyemeyiz. Ama maalesef kendisi kendisini yıpratıyor. Allah'a bu asi tarafıyla çok ama çok ciddi şekilde efendim mesafe mesafe bir şekilde uzaklaşan biri oluyor. Ve neuzubillah hele bir de helal haram etti mi kökten gidiyor. Kökten gidiyor. Onun için وَمَنْ أَحَبَّ اللّٰهَ هَانَ عَلَيْهِ كُلُّ شَيْءٍ. Kim hakkıyla Allah'ı severse her şey ona kolaylaşır. وَمَنْ وَحَّدَ اللّٰهَ لَمْ يُشْرِكْ بِهِ شَيْئًا. Kim gerçekten Allah'ın birliğine inanıyorsa, iman ediyorsa hiçbir sıfatında Allah'a şirk koşmaz. وَمَنْ آمَنَ بِاللّٰهِ. Kim hakkıyla Allah'a iman ediyorsa emine min kulli şeyin. Allahu Teala onu her şeyden her şeyden güvene koyar. Yani Allah'ın güvencesi de olur. Kim hakkıyla Allah'a iman ederse her şeyden dolayı Allah onu güvenceye alıyor. Kimse ona zarar veremez. Kimse ona sıkıntı veremez. Yeter ki hakkıyla Allah'a iman etsin. وَمَنْ أَسْلَمَ لِلّٰهِ قَلَّمَا يَعْصِهِ. Kim hakkıyla Allah'a teslim olmuşsa, yani Allah'a isyan etmesi hiç düşünülemez. Hiç düşünülemez. Ama beşer ya oldu. Düşünen, düşünülmeyen bir hata yaptı. Bir günah işledi. Bir harama düştü. Ve in ahsahu i'tadara. İşte bu nimet ileyhi.
Bir harama gözü kaydı, ayağı kaydı, dili kaydı, düştü. Hemen ihtazara ileyh. Özrünü beyan eder, tevbe eder. İstiğfar eder. İstiğfar eder. Ve ve in ihtazara ileyhi kabile. Ve in ihtazara ileyhi, ona özrünü beyan ettiği zaman da kabile uzrehu. Onun özrünü kabul eder. Onun özrünü kabul eder. Ne büyük bir nimet sahibiyiz. Allahu Teala bizim özrümüzü kabul ediyor. Beşeriz, hata işliyoruz. Şu tövbe kapısı kapalı olsaydı ne yapardık biz? Değil mi? Komşumuza bir hatamız olduğu zaman ikinci bir sefer görünmeye zorlanıyoruz. Kardeşimize hakeza. Hele bir devlet makamında bir yerde olsa ona karşı yapılacak bir hatayı affetmesi mümkün değildir. Cezasız bırakması mümkün değildir. Ama Allahu Teala affediyor. Onun için bizler dikkat etmeliyiz. Ya men âşe ve maâşe. Ey şu kendini yaşayan olarak gören, inan ki senin yaşantın yaşantı değildir. Ey şu dünyada kendisini aldatan adam, yaşıyorum diyen, sen yaşamıyorsun. Ey hayatını güzel zanneden, sabah akşamlayıp yatıp uyuyup yiyen, zannediyorsun ki çok güzel bir yaşamdasın, hayattasın. Hayır. Öyle değil. Evet. Tahrucu mined dünya, az kaldı, dünyadan çıkacaksın. Ve mâ zukte elezze şeyin fîhâ. Sen onda daha sana lezzet verecek şeyi tatmadın. Şu dünyadan ayrılacaksın, gerçekte sana lezzet veren şeyi daha tatmadın. Gerçekte seni Allah'la buluşturan ve sana dünyanın lezzetini de öğreten, ahiretin lezzetini de öğreten tadı daha tatmadın. Ne gaflettesin sen? Ve hiye münacatul hakkı subhanehu. Nedir o? O tad, münacatul hak. Allah'a sığınmak ve ondan affı dilemek, merhameti dilemek, istiğfarı dilemek, kapısına dayanıp onun rızasını istemek, sevgisini istemek, gidilecek dünyada o darul bekada onun vecihini görmek, muvacehesini görmek, <coughs> cennetini görmek, onun rızasına ilhak olmak, bundan daha lezzetli bir şey yok ki. Senin önündeki yemen içmen bir diğer varlığa verilmiştir.
Sendeki hayat, sendeki hayat ve şehvat bir diğer varlığa verilmiştir. Ama bir şey vardır ki o sana verildi, sen onun tadını bilmedin. Neydi o? Akıl. Sana verildi, yerli yerinde kullanmadın. Aklı sahibiyle buluşturmadın. Allah'la buluşturmadın. Aklı gittin, efendim nefsin oyuncağı haline getirdin. Onun için akıl vahiy çanağında yoğrulmadı mı vahşidir. Akıl vahiy çanağında yoğrulmadı mı vahşidir. Canidir, asidir. Vahyin çanağında aklı yoğuracağız. O nedenle münacat diyor lezzetini sen kaybettin. Ve hiye münacatul hakki subhanehu ve muhatabatuhu lek. Sana olan olan muhatabeyi kaybettin. O sana göndermiş olduğu kelamı, sana vermiş olduğu sözü, sana kul ol dedi, olmadın. Sana ibadet et dedi, etmedin. Sana haramlardan sakın dedi, sakınmadın. Sana ne dediyse yapmadın. En sonunda dedi ki, münacat et. Yani af dile, istiğfar et, pişman ol. Evet. فَاَنْتَ مُلْقَى جِيفَةً بِاللَّيْلِ. Sen hiç dünyanın, hiç dünyanın manasını bilmedin. Değerini bilmedin. Seni Allah'a götürecek yolu bilmedin. Bir leş misali güneş batımından sonra kendini yatağına attın. Kendini yatağına attın. İbadetlerinden haberin olmadı. Helal ve haramından haberin olmadı. Ne kadar aciz olduğunu bilmedin. Gece uyumayı bildin ama ölümü hatırlamadın. Hep yarın uyanacağım diye aldandın. Bir gün uyuyup bir daha kalkamayacağını hiç ama hiç aklına getirmedin. Bir gün uyuyup bir daha kalkamayacağını. Onun için tasavvufta ölüm dirilmedir. Tasavvufta ölüm dirilmedir. Yeni diriliyor, Allah'ın huzuruna gidiyor. Ölüm hayatı dünya hayatıdır. Gaflet hayatı.
Ölüm hayatıdır. Eğer gafletten ayırırsak diriyiz. İbadetlere götürürsek, helal ve harama dikkat eder diriyiz. Onun için evet, fe in dufi'te anhu festagiz billah. Eğer sen gerçekten herhangi bir şekilde efendim bir zorluğa, bir sıkıntıya, bir efendim emirlerinin dışına çıktığın zaman festagiz billah, Allah'ı çare edin. Allah'a yalvar, Allah'tan iste, Allah'tan dile ve ona sığın. Ve kul de ki ya melaiketellah, ey Allah'ın melekleri ve ya Rasule Rabbi, ey Rabbimin elçileri, fatetnil ganimetu. O ganime var ya, o elime geçen fırsat çıktı elimden. Gitti elimden. Bana bir otuz yıllık, kırk yıllık bir hayat verildi. Akıl verildi, ruh verildi, el verildi, kol verildi. Göz nuru verildi. Bu ganimetten daha büyük bir ganimet mi var? Evet. Fatetni el ganimetu lleti naluha millez naluha min lezzetel münacat. Yani münacatın lezzetine ulaşacak o ganimeler var ya, onlar hepsi böyle elimden kayboldu gitti. Ve vidadel musafat. Ve beni saf, pak, sevgine ulaştıracak bir ruh aynı zamanda bütün bunlar elimden kaçtı gitti. Kaybettim. İbn Ataullah İskenderi onu şöyle ifade ediyor. Münacatla musafanın mekanı nerededir? Müslümanların bunu kayıp etmemesi gerektiği vakit ve makam. As-salatu, İbn Ataullah İskenderi buyuruyor. As-salatu mahallul münacat. Namazlar var ya, münacatın mahallidir, yeridir. O zaman bizler her namazda Rabbimizle münacattayız. Ne kadar şanslıyız. Her namazda. Evet. Ve ma'delul musafat. Musafanın, paklamanın madenidir diyor. Ham maddesidir diyor. Namaz, paklanmanın, temizlenmenin ham maddesidir, madenidir. Tettesi'u fiha. Onda genişlenir. Meyadinül esrar. Sırların meydanı namazda, ibadette, Allah'a yaklaşmada genişler. Sen Allah'a sığınırsın, Allah da sana verir. Ve teteşerraku ve teşruku fiha şevarikul envar. Ve teşruku fiha şevarikul envar. Ve namazda nurun aydınlığı her tarafı kapsar.
O nedenle değerli kardeşlerim, bizler gaflette olmamalıyız. Müslümanız, ibadet ehliyiz, marifet ehli olmalıyız, tevhid ehli olmalıyız, muhabbet ehli olmalıyız, iman ehli olmalıyız, İslam ehli olmalıyız. Hayatımıza münacatı ve musaffayı kaide bilmeliyiz. Münacatla Allah'a tadarru ederiz, yalvarırız, yakarırız. Musaffayla kendimizi bütün haramlardan arındırırız, paklatırız. Anlaşıldı mı? Bunu yaparsak ancak ve ancak işte gerçekten marifetullah'a ulaşmış, hakikate ulaşmış ve ilim ve irfan yuvasında kendimizi paklamış, Allah'ın kabul ettiği kullardan oluruz. Allah sizlere ve bizlere münacayı ve musaffayı nasip etsin inşallah Teala. Allah kendi marifetini, kendi tevhidini, kendi muhabbetini halis bir imanla, sadık bir İslam'la bizlere teslim etsin inşallah Teala. Bizlere nasip etsin inşallah Teala. Allah sizleri muvaffak etsin. Allah sizleri muvaffak etsin. Allah Teala bu gibi amellerimizi kendi rızasına ilhak eylesin. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve ufevvidu emri Allah innallaha basirun bil ibad ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alamin. Li ravdatin nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ruhi salatinel kiram. El Fatiha.